Ben Adnan Mutlu. Soyadıma kanmayın, çok mutsuzum. Hele şu anda açlıktan ölmek üzere olan ben, intihar etmek için buraya geldim. Tabii bu intiharda kimseyi suçlamıyorum. Hayatıma bir yön veremedim. Yurt dışında macera aradım. Her şeyimi kumarda kaybettim. Ailem, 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 hiçbir şeyim yok. Yaşamak belki güzel ama yaşama gücümü de kaybettim. Kendime bir ölüm şekli arıyorum şimdi. Tren altında mı, Boğaz Köprüsü'nden balıklama mı, Sarayburnu'ndan mı? Değer mi be? Ey iyilik ve kötülüklerle dolu güzel ve çirkin dünya! Hoşça kal. İyiliklerin için teşekkürler. Kötülüklerin içinse lanetler olsun. Elveda hayat, elveda! Ulan neredeyse gözlerim yaşaracak be! Ee, o ne? Şimdilik intihar belirsiz bir tarihe ertelenmiştir. Allah'ım çok şükür bana acıyorsun. Yuhu! Yuhu! Kurtuldum! Ölümden kurtuldum! Yuhu! Yuhu!